İsmim Filiz Polat. Bu olanağı bize sunduğu için başkanımıza öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hocamıza özellikle teşekkür ediyorum. Çok memnunuz bizim kendi kursumuzdan. Ev hanımları için çok güzel bir şey. Devamını diliyorum.
İsmim Fatime Arduç. Ee, kursa geldiğim için çok memnunum. Hocamızdan da emeği geçenlerden de teşekkür ederim.
Tığ örücülüğü kursumuz. Burada e, hanımlar e, gelip e, gerek kendilerini geliştiriyorlar, gerek tığla yapabilecekleri bütün ürünleri yapabiliyorlar. Güzel bir ortamımız var. Hanımlar da çok memnunlar. Hem e, sosyalleşiyorlar hem psikolojik olarak da iyi geliyor onlar için. Bu kursta e, açılması emeği geçen belediye başkanımız, tüm belediye çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Hanımlar adına ben teşekkür ediyorum. Onların adına da teşekkür ediyorum. E, güzel bir kurs devamını bekliyoruz.